Merhaba arkadaşlar. Fotoğraflarımızda seçim işlemi yaparken zaman zaman zorlandığımız anlar mutlaka oluyordur. Bu gibi seçimlerde zorlandığımız ya da daha hızlı seçim yapıp vakit kazanmak istediğimiz durumlarda seçim işini Photoshop'un yapay zekasına bırakabiliriz. Birazdan göstereceğim özelliği Photoshop'un iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç sürümlerinde kullanabilirsiniz. Normalde Photoshop'ta seçim yaparken sol taraftaki araçlar panelinden Quick Selection Tool'u kullanıyoruz. Şöyle ortada yer alan Squid Game dizisinin kahramanlarından birini seçiyorum. Üstteki panelden artı işaretli Selection Tool aracı seçili olduğu için eklemeli seçim işlemi yapabilirim. Seçimime sağdaki arkadaşı da ilave ediyorum. İstemediğimiz yerler de seçime dahil olabilir. Klavyeden Windows'ta Alt, Mac'te Option tuşuna basılı tutarak mouse'u seçim alanına dahil etmek istemediğim alanda gezdiriyorum. Evet, bu şekilde seçimim bitti. Ama zaman kaybettim sanki. Photoshop bence bunu benim yerime kolaylıkla yapabilirdi. Şöyle ki, soldaki araçlar paneline tekrar geliyorum. Quick Selection Tool'un bulunduğu kutucuğu sağ tıklıyorum ve üç tane seçim aracı açılıyor. Bunlardan en üstteki Object Selection Tool'u seçiyorum. Şu şekilde fotoğraftaki hangi arkadaşın üzerine gelirsem Photoshop yapay zekası onu benim için kolaylıkla seçiyor. Sağdaki kişi seçiliyken mouse'a bir kez tıklıyorum ve seçim işlemi gerçekleşiyor. Artık seçimimle ilgili ne yapmak istersem yapabilirim. Rengini değiştirmek istiyorum mesela. Hemen Adjustment Layer panelinden Hue and Saturation'ı açıyorum. Rengimi ve satürasyonu istediğim şekilde ayarlıyorum. Yaptığımız etkiye şöyle bir bakalım. İstersem Colorize kutucuğunu işaretleyerek de direkt renklendirme yapabilirim. Tekrar fotoğrafıma tıklıyorum. Şimdi de en soldaki arkadaşı seçelim. Onun da rengini Adjustment Layer'lardan Solid Color ile değiştireceğim. Şöyle bir renk seçiyorum. Harmanlama modunda Soft Light yapıyorum. Rengi beğenmediysem, tekrar değiştirmek istiyorsam tek yapmam gereken şey renk kutucuğunun içine tıklamak. Buradan tekrar istediğim bir rengi seçip işlemi sonuçlandırabilirim.
Bir öncesi sonrası yapalım. Gayet başarılı bir sonuç elde ettiğimizi görüyoruz. Arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.